Roman, hikaye, mensur şiir, anı, deneme ve makale türünde eserler yazmıştır. İlk eserlerinde dili ağırken sonraki eserlerinde sade bir dil kullanmıştır. Milli Savaş hikayeleri her biri başka bir yeri, başka kişileri, başka olayları konu edinen, bir yandan da sonu gelmez umutsuz bir arayışı dile getiren hikayelerdir. Milli Savaş hikayeleri Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait hikayelerden bir tanesidir. Dolayısıyla bu parçada söz edilen sanatçı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. 1975 yılında Yüksek Gerilim adlı öykü kitabı ile Sait Faik Hikaye Armağan Ödülünü kazanmıştır. Yüksek Gerilim adlı öykü kitabı Adalet Ağaoğlu'na ait bir eserdir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Milli Edebiyat döneminin tanınmış ilk kadın romancısı ve hikayecisidir. Milli Edebiyat dönemi kadın romancı dediğimiz zaman aklımıza Halide Edip Adıvar'dan başkası gelmez. Halide Edip Adıvar, Sultanahmet ve Fatih mitinglerinde yapmış olduğu nutuklarıyla da tanınmış bir sanatçıdır. Ayrıca <clears throat> Yeni Turan, işte Akile Hanım Sokağı, Sinekli Bakkal, Burun Kahpeye gibi romanlarıyla da ön plana çıkmış bir sanatçımızdır. Dağa Çıkan Kurt adlı hikaye kitabı da yine Halide Edip Adıvar tarafından yazılmış bir eserdir. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Şiir, roman, öykü türünde yazan nokta nokta Git Bahar şiiriyle tanınmıştır. Eserlerinde kendi hayatından minik parçalar ekleyerek başarılı eserler vermeyi amaçlamıştır. Büyük Anne, Benim Küçük Dostlarım hikayelerinden bazılarıdır. Bu sanatçı Halide Nusret Zorlutuna'dan başkası değildir. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir yazara aittir? Mendil Altında, Hava Parası, Gödeli Mehmet, Veysel Çavuş adlı hikayeler Memduh Şevket Esendal'a aitken Son Kuşlar adlı eserde Sait Faik'e aittir. Sait Faik Abasıyanık'a aittir. Dolayısıyla farklı yazara ait olan D seçeneğinde verildiği için doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi modernizmi esas alan hikayelerden biri değildir? Bodur Minareden Öte, Yusuf Atılgan tarafından yazılmış olan bir eserdir. Modernizmi esas alan hikayecilerdendir. Korkuyu Beklerken Oğuz Atay tarafından yazılmıştır. Eski Defterlerde Solmuş Çiçekler Selim İleri, Yüksek Gerilim'de Adalet Ağaoğlu tarafından yazılmış eserlerdir. Bu saymış olduğumuz A, C, D ve E şıkkındaki sanatçılar modernizmi esas alan sanatçılardır. Bu hikayelerde modernizmi esas alan hikayelerdir. Rahmet ise Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından yazılmıştır. Milli Edebiyat Zevk anlayışıyla yazılmış bir sanatçıdır, yazan bir sanatçıdır Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bu yüzden B şıkkı modernizmi esas alan hikayelerden biri değildir. Doğru cevap B seçeneği.
Hikaye ve romanlarında bilinç akışı ve iç konuşma tekniklerini kullanır. Eserlerini oldukça kolay yazan nokta nokta, eserlerinde üslup kaygısı gütmez. Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazı, Bir Denizin Eteklerinde adlı hikayeleriyle tanınan sanatçı Selim İleri'den başkası değildir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Modernizmi esas alan, bireyin iç dünyasını yansıtan eserler vermiştir. Eserlerinde gözlem önemli bir öğe olarak yer alır, güçlü tasvirleri vardır. Bu anlamda ayrıntı avcısı olarak adlandırılır. Çok Sesli Bir Ölüm, Kuyu adlı eserleriyle tanınan sanatçı Rasim Özdenören'dir. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı. Aşağıdaki sanatçılardan hangisinin yukarıda eseri yoktur? Hastalar ve Işıklar Rasim Özdenören'e aittir. Bir Denizin Eteklerinde Selim İleri'ye aittir. Yüksek Gerilim Adalet Ağaoğlu'na aittir. Kaçkınlar da Ferit Edgü'ye aittir. Oğuz Atay'a ait herhangi bir eser verilmediği için doğru cevabımız A şıkkıdır. Modern insanın bunalımı, yalnızlığı, toplumun aksayan yönleri, burjuvazi görüşe ferdin başkaldırışı eserlerinde işlenen konular olarak öne çıkar. Yazarın hikayeleri gündelik hayatı kavrayış derinliği, anlatım zenginliği ve okuru alıp götürmelerindeki enerjileri bakımından romanlarından geri kalmıyor. Yapıtlarında ele aldığı konuları ironi bir tarzda işler. Korkuyu Beklerken öykü tarzında kaleme aldığı eserdir. Eserde psikolojik çözümlemelere ağırlık verir. Korkuyu Beklerken Oğuz Atay tarafından yazılmış olan bir hikayedir. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Musat Obener, Kara Tren doğrudur. Firuzan Tekil, Kaçkınlar, Kaçkınlar adlı eser Ferit Edgü'ye aittir. Dolayısıyla burada Firuzan'a ait değildir Kaçkınlar. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yüksek Gerilim hikayesinden bahsetmiş. Yüksek Gerilim adlı öykü Adalet Ağaoğlu'na aittir. Bu yüzden doğru cevap D. Az sayıdaki eserine karşın modern Türk Edebiyatı'nın ustaları arasında yer alır. En önemli hikayeleri Bodur Minareden Öte ve Eylemci adlı eserleridir. Bodur Minareden Öte ve Eylemci adlı eserler Yusuf Atılgan'a aittir. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde modernizmi esas alan eserlerin özelliklerinden değildir? Modernizmi esas alan hikayelerde olay olmakla birlikte esas olan olayın birey üzerindeki etkisini anlatmaktır. Evet, bu modernizmi esas alan eserlerin özelliklerindendir. Dil ve anlatımdan geleneksel tekniklerin dışında arayışları gidilmiştir. Evet, bu da vardır. Yazarlar insanı çevreleyen toplumsal dünyayı yalın bir biçimde anlatmaktan kaçınır. Evet, olan olduğu gibi anlatmıyor.
Modernizm esas alan eserler varoluşçuluk akımından etkilenmişlerdir. Evet, varoluşçuluk akımı modernizm esas alan sanatçıların en çok kullandığı akımlardan bir tanesidir. Bireyin kurtuluşunu dine ve geleneklere bağlılıkta görmüşlerdir. Bu mistisizmi esas alan hikayelerin ya da eserlerin özellikleridir. Bu yüzden E seçeneği modernizmi esas alan eserlerin özelliklerinden değildir. Doğru cevap E şıkkıdır.